Bu parça iki paragrafı bölmek istediğinde numaralı cümlenin hangisiyle başlar demiş. Bazen insan derdini tasasını birbirine anlatmak ister. Bir cesaret gelir içine ve kendi kendine sorar: kime anlatmalıyım, ne anlatmalıyım? Tatmin edici bir cevap bulamadığın zaman yine en baştaki ürkek haline dönersin. Yine içinde tek başına kalmışsındır derken burada kişinin bir iç hesaplaşmasından bahsetmiş. Anlatmanın çoğu zaman en etkilisi kanlı canlı olanıdır ama bazı burada anlatma duygusuna geçtiği için cevabımız 5 numaralı seçenek olacak arkadaşlar. Anlam bütünlüğü sağlamak için numaralı cümlelerden hangileri ya da aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Bu tarz sorular birazcık zor oluyor. Sadece buradaki cümleler arası bağı dikkatli bir şekilde anlamamız gerekiyor arkadaşlar. Günlük hayat içerisinde eğer ıssız bir adada yaşamıyorsan sen de diğer insanlar gibi eleştiriye maruz kalıyorsundur. Maruz kaldığın eleştirinin bir kısmı gerçekçi ve yapıcı bulunurken bir kısmı da sana haksızlık olduğunu düşünüyor olabilirsin. Bazı insanlar kendilerine eleştiri yapıldığı zaman bundan çok fazla etkilenir. Kendini suçlayabilir ya da öfkesinin içinde yaşayabilir. Eleştirilerden çok etkilenen bir insan her eleştirinin alındığını ve hayatına zindan edebilirsin kendine. Ben bu durumu havaya, suya veya güneşe aracısı olmak gibi düşünüyorum. Bakın dikkat edin. Buradaki bu durum dediğimiz ifade nedir arkadaşlar? Eleştiriye maruz kalmaktır. Çünkü bunun su ve ekmek kadar doğal olduğunu söylemesi lazım. O yüzden 5. cümlenin hemen arkadaşlar 1. cümlenin sonrasına gelmesi lazım. Bunu nasıl yapabiliriz arkadaşlar? 5 ve 2'yi 5. cümleyi 2. cümleden sonra getirerek yapabiliriz. Cevabımız Edirne seçeneği olacak. Bu parçanın anlam akışını aşağıdakilerden hangisiyle düzeltilebilir demiş. Edison Elektrikli Aydınlatma Şirketi Amerika Birleşik Devletleri'nde genelde evleri aydınlatma akımından yaptığı dayalı ve bu enerji imparatorluğu doğru akım tek yönlü elektrik akışı üzerine kuruluydu. Şirket ürettiği doğru akım enerji jeneratörlerini yaygınlaştırmak için çalışıyordu. Bu enerji jeneratörler insanların ışığa kavuşturup diledikleri kadar müzik dinleyebilmelerini sağlıyordu. Fakat Nikola Tesla'nın aklında başka bir fikir vardı. Sırp mucit ABD 1884'te geldi ve Edison tarafından işe alındı. Edison bilmem ne şirketinin çalışan Tesla, usta mucidin talimatları doğrultusunda elektriğin uzun mesafeler boyunca iletmenin daha iyi bir yolunu bulmakta görevlendirilmişti. Fakat dikkat edin, Nikola Tesla'nın aklında başka bir fikir var diyebilmek için buradaki fikirden sonra gelmesi lazım. O zaman dördüncü cümleyi altıncı cümleden sonra getirirsek anlam akışımız düzelir. Cevap Denizli seçeneği olacak. İki paragraf ayrılmak istediğinde numaralı cümlelerin hangisiyle başlar? Burada arkadaşlar ne yapıyorduk? Düşüncenin değiştiği ifadeye dikkat ediyorduk. Dikkat edin, şurada bir durum yazıyor. Örneğin yazıyor. Paragraf arkadaşlar buralardan bölünemeyeceği belli. Psikolojik filmlerde yansıtan durumlar ve verilen mesajlar seyirciye bazı düşüncelerini ve gündelik yaşantını tutmalarını etki etmektedir. Örneğin seyirciler Kuzuların Sessizliği filmindeki psikiyatrın özelliklerine referans alarak zihinlerinde belli bir psikiyatri imajı oluştururlar. Kimi zaman da var olan psikiyatri imajlarını değişikliklere gitmişlerdir. Bu durum filmlerde karakterin kişilik özellikleri sınırlı kalmıştır. Bir psikolojik filmde yer alan psikiyatrın hastası üzerine kullandığı terapi modeli de filmi izleyen seyircinin psikoterapiye olan bakış açılarını da etki edebilmektedir. Filmlerin özellikleri de psikolojik filmlerin insan psikolojisine etkilerini gözlemleyen uzmanlar bu duruma kayıtsız kalmamışlar ve filmlerin sunulan bazı psikolojik durumların örnek vaka niteliğinde değerlendirmişler. Dikkat edin arkadaşlar, 6. cümleye kadarki kısım bize arkadaşlar insanların izledikleriyle ilgili kendi bilinçlerinde oluşan bir durumdan bahsederken 6. cümlede bir araştırmaya geçilmiş. Bu yüzden 6. cümleden itibaren ikinci paragraf başlayabilir. Hangisi anlam akışını bozmaktadır demiş.
Milattan önce 275'e gelinde bölgede görülen süren savaş öylesine şiddetli bir hal aldı ki şehir tamamen boşaldı ve halkın büyük bir kısmı kuzeyde Dicle Nehri üzerinde yer alan Seleucia'ya göç etti. Bu tarihten sonra Babil bir daha toparlanamadı. Hiç olmadığı kadar harap ve perişan bir hale gelen şehir sonsuza ıssız bir çöle döndü. Bir zamanların görkemli şehri günümüzde tozlu sokakların ve yıkık dökük yapıların arasında eski ihtişamını zar zor seçilebilir bir yıkıntıdan ibaretti. Gelecekteki durumda böyle olup olmayacağı zaman gösterecek. Yine de şurası açık ki döneminde Babil dünyanın en önemli şehriydi. Bakın dikkat edin arkadaşlar, kronolojik bir sırayla günümüze gelmiş. Fakat buradan tekrardan eskiye dönmeye çalışmış. O yüzden 5 numaralı cümlemiz akış bozmaktadır. Boş bırakan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi gelebilir? Güzellikleriyle çok ünlü olmalarına rağmen çok az sayıda tarihi belgede Babil'in asma bahçelerinden bahsedilmektedir. Tarihi metinlerde görkemli ve güzellikle tarif eden Babil'in asma bahçelerinin insan eliyle yaratılmış en büyük eserlerden biri olduğu söylenir. Çok katmanlı bir yapıya sahip olan bahçelerin sulama teknikleri sayesinde yemyeşil bir cennet andırdığı söylenmektedir. Asma bahçeleri Babil'in bir özeti gibiydi. Güzellik, zenginlik, mühendislik harikası. Daha yakın zamanda yazılmış kaynaklarda Babil'in asma bahçelerinden bahsedilir ancak o döneme ait hiçbir belgede bahçede geçmiyor. O zaman burada arkadaşlar Babil'in asma bahçeleriyle alakalı var mı yok mu sorusuyla ilgili bir ifade lazım ki biz bu cümleyi söyleyebilelim. Yani varlığını yokluğunu kanıtlamaya çalışalım. Bu da Adana seçeneğindeki peki bu bahçeler gerçekten var mıydı sorusuyla tamamlanabilir. Bu parçada boş bırakan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Ben Hızır'ın hikayesini yazmak istiyorum ama bir batılı buna ne kadar fantastik diyebilir. Oysa fantastik değil, Hızır bizim hayatımızdadır. Meleklere ve cinlere inanıyor olmamız lazım. Dolayısıyla bu anlamda çok realist şeyler yazıyorum. Fantastik dünyadaki kutsallık ihtiyacından yükselmeye başladı. Çünkü modernizmden itibaren bu kutsallık ve ilahi olan her şey hayatımızdan çekildi. Daha doğrusu insanoğlu bunları hayatından attı. Dolayısıyla bu açıdan boşluğu doldurmak diyebilmek için burada bir boşluk oluşturmak gerekiyor arkadaşlar. Dikkat edin, Edirne seçeneğinde doğaüstü şeylere inanmak insanlarda modernizmin getirdiği olguların hayattan çıkarılmasına, bu da bir boşluğa neden olur ifadesiyle tamamlanabileceğini görüyoruz. Cevabımız E seçeneği. 8. sorumuzda iki paragrafa ayırma sorusu arkadaşlar. Bazı şeyler ister istemez üzerimize yapışıyor. Çünkü tam olarak inandığımız dünyada yaşamıyoruz. Modern bir dünyada yaşıyoruz. Konuştuğumuz kavramlar da bugün dünyasına ait kavramlardır. Bu kavramlardan yardım alarak yaptığımız işi tamamlamaya çalışıyoruz. 1, 2 ve 3. cümleler birbirine bağlı. Ben fantastik bir şeyler yazmayı seviyorum ama tanımlanmış fantastiğe karşıyım. Aslında işe fantastik tanımını reddetmekle başlıyorum derken de kişinin kendisinin fantastik türde yazmasıyla alakalı bir yargı var. Bu yüzden cevabımız Ceyhan seçeneği olacak arkadaşlar.